Herkese selamlar. Ben Semih. Yeni bir Euro Truck Simulator 2 videosuyla karşınızdayım. Bugün elektrikli Scania modeliyle İtalya açıklarından Barcelona'ya doğru gideceğiz. Bugün iki kere limana gidip feribota binip karşıya geçeceğiz. Yükümü size göstereyim. Şu şekilde bir yükümüz mevcut. Yükümüzün ismi ise şöyle göstereyim. Kum. Kum götürüyoruz 27 ton. O zaman yavaştan yolumuza çıkalım. Şöyle bir tatlı bir elektrik sesi olduğunu söyleyebilirim. Vallahi ben beğendim. Evet, çok güzel bir şekilde şu anda çıktık. Yani fena değil. Kullanılır mı? Kullanılır tabii ki. Ama çok fazla elektriği gidiyor. Yolda kalma ihtimalimiz %100 değil tabii ki ama %90 diyeyim. %10'luk bir yolda kalma payımız olduğunu söyleyebilirim. Neye dayanarak söylüyorum? Kendi düşüncem. <laughs> O yüzden çok fazla uzatmayayım. Bu havalar video gelemedi. Hastaydım. Aynı şekilde videolar tabii ki gelemedi. Telafisini sürdürmeye devam ediyorum diyor. Canlı yayını da bir yandan kontrol ediyorum. Hem oynarken kasma durumu olduğu zaman zaten kapatmaktayım. Öyle bir şey olduğunda o durumu düzeltmeye çalışıyorum. Daha fazla açmayı düşünmekteyim. 2 saat, 1,5 saat, 2 saat bu canlı yayını uzatmayı düşünmekteyim. Abi geçiyorsan geç yani, ne bekliyorsun? Tamam abi, bizim yolumuz da. İşte bu Euro Truck Simulator 2 botları da NPC'leri de böyle, yapacak bir şey yok. Evet, <laughs> bayağı bir sessiz bir şekilde geldik. Bu arada videoya like atmayı ihmal etmeyin. Ops, biraz hızlı girdik. Akşam olmuş bu arada. Her neyse, biz sabahlarız abicim, sıkıntı yok. Hop, evet. Saat 12 civarı yaptım. Akşamüstü bu yükü götürmek abi videoda olmaz. Bizi sarmaz acı. Evet, şöyle etrafı göstereyim bu arada. Liman bu şekilde. Etrafta bu şekilde. Helal. Evet, güzel bir şekilde döndük. Şu direksiyon takipli kamera dönüşünü açmamız gayet iyi oldu abi. Vallahi rahatladım.
Ops, bir şeye bakıyordum da. Sıkıntı değil abi. Bu arada EC3 canlı yayınımız dediğim gibi tekrar daha demin söyledim ama oluyordu. Olmaya devam ediyor ama bir yandan videoları da kaçırmayın. Devam etmeye çalışıyorum. Güzel serilerle gelmeye devam edeceğim. Ya bazen 2-3 video paylaşıyorum ama bunun devamını da getirirsem biraz daha uzun videoları bile atmayı planlamaktayım. İlerlesene be abicim ya. Sen git devam et. Ha. Geç abicim. Ya biz yine sol şeride atacaklar. Öyleyse. Sıkıntı değil. <laughs> Bence mesela biz bu elektrikli tırları alıyoruz ya abi. Bastığımız zaman yavaş yavaş kalkmasın abi. Ne bileyim böyle bastığımızı anlayalım yani, anladınız mı? Daha ne kadar basalım yani diyeceksiniz ama ondan değil. 150-200 bassın diye söylemiyorum. Kalkarken böyle ne bileyim ya belli etsin yani, böyle yani güçlü kalkışı o belli etsin yani, anladın mı? Elektriklisin yani, evet. Mouse elimden kaydı. Elektriksin abi sen, hani elektrik tırsın yani biraz daha böyle tamam hani beklentimiz bu kadar ama gerçekçilik açısından, ama bir yandan da beklentimiz o yönde abi. Hani 100 kilometreye şu an sabitledim. Şöyle biraz dışarıdan kullanalım da sesleri duyalım. Ya bu camları açmaya çalıştım da cam tuşlarını atamamışım. Daha iyi olacaktı. Ha, artık abi hani bir sonraki videoda. Trucks MP hesabında mevcut aslında da eklemeyi unuttum. Şu köşede dinlenme yeri varmış. Güzel abi. Yolları vallahi ben bu yolları beğendim. Ama bu arada elektriğimizi görüyorsunuz. Azalmaya başlamış sağ taraftan. Gördüğünüz gibi ilk benzin istasyonuna, yani ilk gördüğümüz benzin istasyonuna girmemiz gerekiyor. Yoksa abi yolda kalırız dediğim gibi. Kalmayız hani, az bir şey daha böyle elektrik bize veriyor, elektrik yardımı yapmaya geliyorlar. Az bir şey böyle elektrik yardımı yüklemeye, daha doğrusu elektrik yüklemeye geliyorlar. Elektrik yardımı çağırdığın zaman elektrikçi çağırıyorsun abi, yüklüyor. Çekici işte yani öyle düşünün. Ama daha yolumuz mevcut.
Evet, şöyle sol şerit geçeyim de. Normalde sağ şerit olması. Sıkıntı değil. Ya şu sol şerit şöyle ilerlese ne güzel olur. Basmıyorlar abi ya, öndekiler. Tamam yani güzel ilerliyorlar da. Sanki hepsi aynı hızda gidiyor. Baba. Az kalsın vuruyorduk orada. Ucuza kurtardık. Ama acilen bize benzin istasyonu gerekiyor. Neyse ben tekrar sağ şeride neyse geçmişim. Gerek yok abi. Tekrar şu tırı göstereyim. Evet, hazır boşken geçemeyelim. <laughs> Geçemiyoruz şu an. Geçelim diyecektim. Evet, yine ara ara droplar olmaya devam ediyor. Sıkıntı değil. <laughs> Bunu düzelteceğim dediğim gibi. Böyle şeyler olur abi, yapacak bir şey yok. İnternetten kaynaklı vesaire. Evet, bir yavaşlama mevcut. Ama benim elektriğim de bitiyor bu arada. Problem. Ne olmuş abi? Ops. Şey bu arada bir dakika. Lan kaldı böyle la. <laughs> La. Ne alaka? Şey ya, sıfır kamerasını kullanıyorum dedim de kaldı öyle. Ya da yanlış tuşa mı bastım? Ne yaptım? Evet, bire basacakmışım. Her neyse, önemli değil. <laughs> Sıkıntı yok abi. Devam. Etrafı göstereyim de. Buraya gösterecektim. Bu arada şu kayar sinyal mevcut arka stopta. Stop lambalarında. Gayet güzel. Ama harbiden elektrik bitiyor lan. Yolda mı kalacağız? Ne yapacağız?
Bizim çok hızlı kullandık diyeceğim de az kaldı ya. Vallahi şuraya döndük mü? Barcelona'ya girişimizi yapacağız. İlk önce limana gidiyoruz tabii ki. Evet, şarjınız düşük, teslimatı bitirmelisiniz diyor. Eşyen neyse. <laughs> Ya kanka imkanı yok. İlk bulduğumuz benzin durağını, evet sol tarafta ilk benzin durağını gördük. Abi ben benzin diyorum ama elektrik almamız lazım. Orada elektrik verecek mi bize? <laughs> İnşallah bakalım. Şöyle ya hiç devam etmek istiyorum biliyor musunuz mu? Ama bir yandan elektrik almam gerekiyor. Neyse şu devam edeyim de öyle yazın. Havayı biraz daha açacaktım. Ya normalde ben buraya girmeyecektim de. Ve elektrik yok ya. Yani rezilliğe bak. İşte benzinli tırların farkı abi. Alıyorsun mazotunu gidiyorsun abi. Bunda elektrik. Ben buradan gireceğim. Normalde buradan girilmez. Ama abi ben buradan nasıl yani <laughs> yani şu an alınmıyor diye biliyorum. Aynen abi. Şu an elektrikle alakalı şu anlık bir şey yok. Hani benzinlikte öyle ne diyor? Ha, uyku. Abi elektrik de alamıyoruz. Ne yapacağız? Nasıl satayım? Vay be. Neyse abi devam edelim o zaman. Ne yapalım? Şu hava kararıyor, hiç sevmiyorum ya. Abi kaldık yolda o zaman. Herhalde çekici mi çağıracağız? Büyük ihtimal. Ya da yakıt ihmali yapacağız büyük ihtimal. Vallahi bitti. Kıpkırmızı gözüküyor. Vallahi gitmiyor ya. Vallahi şarj bitti diyor ya. Abi ne alaka ya? Abi sağa çekelim de. Kaldık abi. <laughs> Yani bitiremeyeceğiz mi bunu? Bakayım.
İptal et diyor. Hayır abi. Evet, servis. Acil şarj hizmeti. Evet. Kabul ediyorum. Vay be. Bu ne lan? Bu kadar şarj mı şey yapacaksın? Ya abi yapmayın, gözünü seveyim. Daha şarj hizmeti yok diyor. Lan bu bize yetmez. Burada elektrikçi var mı? Yok. Abi şaka gibi. Evet, o zaman bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamlar hani daha elektrik istasyonu eklememişler. Eğer biliyorsanız yorumlara yazın. Yani daha beta aşamasında olduğu için elektrik şeyleri daha gelmedi. Zaten ben onu biliyordum da ben gene deneyeyim dedim. Bakalım ne kadar gidecek diye. Şu anda gördüğünüz gibi buraya kadar geldik abi. Yani biraz daha gitsek karşıya geçeceğiz ve yükümüzü personellere teslim edecektik. Bayağı da geldik ama yani baktığın zaman. Şu buradan geçtik karşıya. Bu yolu bitirdik. Buraya kadar geldik ve durduk abi. Vay be. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.